Herkese iyi akşamlar, sevgiler. Yeni bir belgeli yorumla beraberiz. Bu akşam yine önemli şeyler konuşacağız. Biraz geç başladık çünkü bugün yine bir seyahatteydim. Dolayısıyla geç saatlerde evime ulaşabildim. O nedenle de bu saatleri ancak ayarlayabildik ki beklediğiniz için teşekkür ederim elbette. Neler konuşacağız? Yine sıcak gelişmeler var. Peker'in kırmızı bülteniyle ilgili avukatı tarafından kamuoyuna duyurulan bir durum var. Görüyoruz ki hani arama kaydı bütün dünyada artık yayılmış durumda. Avukatı Ersanbarkın duyurdu. Tüm dünyada genişletildi diye duyurdu. Şunu görüyoruz aslında, bugün çok farklı şeyler de konuşacağız. Tüm bu olanlardan akp iktidarı istiyor ki kimse konuşmasın, kimse sesini çıkarmasın, Türkiye bir uykuya yatırılsın ve Türkiye uyanmasın. Şimdi bu gelişmelerden azade ele almak çok kolay değil. Cevheri Güven'in Almanya'daki evinin fotoğraflarının servis edilmesi ve bu fotoğraflar üzerinden de adeta açıkça hedef gösterilmesi. Dediğimiz gibi tüm bunlar birbirlerine bağlı ve saray rejimi buralardan bir program kuruyor, buralardan bir plan kuruyor. Aslında kimse konuşmasın istiyor seçime giderken. O klasik hatırlatmayı anımsatayım her zamanki gibi. Bu videoların ve bu haberlerin daha fazla kişiye ulaşması için abone olmayı unutmuyorsunuz, bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz ve elbette katıl butonuna basmayı unutmuyorsunuz. Her zaman söylediğim gibi bu yolu beraber yürüyoruz. Amacımız Türkiye'nin daha fazla karanlığa girmemesi, daha fazla karanlıkla kuşatılmaması. Şimdi başlayalım. Ne olacak? Ne olabilir Türkiye'de? Sedat Peker üzerinden okumalar yapalım. İşte gazetecilere o havuz medyası tarafından dağıtılan, pelikan medyası tarafından dağıtılan şemalar üzerinden okumalar yaparak bir öngörülerde, bazı tahminlerde bulunalım. Şimdi geçtiğimiz haftalarda saraya uzanan rüşvet iddiaları vardı. Kamuoyunda çok büyük yankı yaratmıştı. Belki de Sedat Peker'in hani kendi kişisel meseleleri ve avukatı üzerinden paylaşmadığı durumlar konusunda bu son paylaşımlarıydı. Haber bazındaki son paylaşımlarıydı ve tam bu paylaşımlar olduktan sonra da geçen günlerde biliyorsunuz Beykoz'daki Çengelköy'deki evine silahlı saldırıda bulunulmuştu. Evde çalışanlardan biri yaralanmıştı ve Saldırıyı düzenlediği tespit edilen kişi Ömer Şengel yakalandı ve ardından da 4 kişi daha gözaltına alındı. Başka bir gelişme daha oldu. Cenk Çelik Sedat Peker'i tehdit ediyordu, videolar yayınlıyordu ve Ümraniye'de başından vuruldu. Yine geçen günlerde bu çok önemli bir mevzu. Bunun üzerinden de konuşacağız aslında. Buradan nasıl bir operasyon kurguluyorlar, ne yapmak istiyorlar AKP iktidarı ya da kafamızdaki şüpheleri buralardan aktaracağız. Danışmanı tutuklanmıştı biliyorsunuz. Arnavutluğun başkenti Tiran'dan İstanbul'a getirilmişti, gözaltına alınmıştı ve bu gelişmelerde aslında hepimiz tarafından, basın tarafından ya da kamuoyunda bu işleri takip eden AKP'nin daha önceki dönemlerde seçim yaklaşırken nasıl kurgular yaptığını bilenler konusunda bir oyun planı kurulduğu ve çemberin daraltıldığı konusunda değerlendirilmişti ortak olarak. Şimdi Emre Olur tutuklanmıştı. İfadesinin ardından sevk edilmişti ve burada aslında önemli bir şey vardı. Örgüte üye olmak, örgüt adına suç işlemek suçundan tutuklanmıştı. Emre Olur Arnavutluk'ta siyasi sığınma ile ilgili avukatlarının vermiş olduğu dilekçelerde Arnavut medyasına yansımıştı. Emre Olur'un Arnavutluk'ta benim avukatım yoktu, siyasi sığınmayla ilgili ne yazılı ne sözlü bir beyanda bulundum ifadeleri de yine Arnavutluk basınına yansımıştı ve bu açıkçası soru işaretleriyle de karşılanmıştı. Emre Olur'u bu noktada, şimdi Emre Olur meselesini biraz açmak gerekiyor. Çünkü ilginç iddialar ortaya çıkıyor, ilginç söylemler ortaya çıkıyor, ilginç savlar ortaya çıkıyor. Şuradan başlayalım aslında biz Emre Olur meselesini. Arnavutluk'tan almaya İstanbul'dan polisler yerine Ankara Emniyet Müdürü'nün Servet Yılmaz, ki Süleyman Soylu'ya yakınlığıyla bilinen Servet Yılmaz'ın belirlediği polislerin gitmesi kafa karıştırıcı oldu. Evet, bu noktada yeni bir bilgi veriyoruz. Böyle bir durum oluyor. Yani aslında Emre Olur İstanbul'da tutuklanıyor. İstanbul Organize Şube bütün sorumluluğu üzerine alıyor. Fakat her ne hikmetse Arnavutluğa Ankara'dan Servet Yılmaz'ı anımsayın, Süleyman Soylu'ya yakın, aynı zamanda da Sadık Soylu'yla Süleyman Soylu'nun yakın akrabasıyla temaslar içerisinde. Şimdi bu ekibin Emre Olur'u almaya gelmesi enteresan bir durum olarak karşımızda duruyor.
Bunu biraz geliştirerek şuralardan anlatalım. Şimdi basına da yansımıştı bu. Uçaktayken Emre Olur'un sen üşüyorsun diyerek üstünü örtmüştü polisler. Hatta hırkalarını vermişlerdi. Bu da yani Türk polisi açısından baktığımızda, yani Alper Taş'a şiddet uygulayan Türk polisi açısından baktığımızda çok göz yaşartıcı bir durum olarak karşımızda duruyor. İlginç tabii. Ve başka iddialar var. Önemli iddialar var. Bunu hemen aktaralım. Emre Olur sorgusu normal bir seyirde yapılırken sorgu sürecinin tamamen dışında olan organize suçlar şube müdürünün odasına 4 kez getiriliyor. Yani böyle bir iddia var ki bu çok önemli iddia. Resmi ifadeye yansımıyor bu görüşmeler, bu getirilme, 4 kez getirilmesi ve ilginçtir ki her biri saatlerce bir zaman dilimini içerisine alıyor. Şimdi şu soruyu sormak gerekiyor elbette, bu görüşmede neler konuşulmuş olabilir? Bak bu çok önemli. Organize Şube Müdürü'nün odasında 4 görüşme yapılıyor Emre Olur'la ve her biri saatler sürüyor. Acaba ne soruldu sorusunu buradan kamuoyuyla da buluşturmak gerekiyor. Şimdi bu görüşmelere Ankara'dan Süleyman Soylu'nun ekibiyle göndermiş olduğu Ankara polislerinin katılıp katılmaması da tabii yine dikkat çeken sorular arasında. Emre Olur'un avukatları bu arada tekerrür kereler, tekrar tekrar bizim katılmadığımız, avukatların olmadığı hiçbir görüşmeye girmemelisin. Ve avukatların olmadan görüşmeye girersen usulsüz şeyler olabilir. Emre Olur'a karşı verdikleri beyanlara karşı bu avukatlarına dair Emre Olur bu görüşmelerden bahsetmeden bu görüşmeleri neden yaptı? Şimdi buralarda gerçekten soru işaretleri var. Bu görüşmelerden aslında hem kamuoyunun hem de haberdar olmayan avukatların da haberdar olmasını isterim. İlginç, tekrar ilginç olan meseleyi tekrarlayalım. Emre Olur saatler boyunca Ankara'dan gelen polisler sorusunu sormuştuk. Neden bir şube müdürünün odasında tutuluyor ve 4 görüşmede saatler süren, her biri saatler süren 4 görüşmede acaba kendisine neler soruluyor sorusunun sorulmasını istiyorum. Neden sorulmasını istiyorum bu soruların? Çünkü daha Emre Olur Arnavutluk'tayken işte trollerin, havuz medyasının kamuoyunu adeta manipüle etme çalışmalarını gördük biz burada. Önümüzdeki günlerde iktidar muhaliflere uzanacak acaba kaotik bir programı bu meseleler üzerinden hayata mı sokmak istiyor sorusu burada burnumuzun dibinde bir yerlerde duruyor. Üstelik de Emre Olur'un ek ifadesi henüz alınmadı. Şimdi şuralara bakalım. Yani neden bunlar oluyor? Neden ilginç şeyler oluyor? Biraz da kontrastlı vermek istiyorum. Hani geçmiş dönemde Sedat Peker iktidarla çalışırken gerçekten suçlar işlerken bugün itibariyle geldiğimiz noktada neden Sedat Peker ya da Sedat Peker'in çevresinde olanlar bu suçlar itibariyle yargılanmıyorlar da bu suçları anlatmaya başladıklarında yargılanıyorlar? Burada da devasa boyutta bir soru işaretinin bulunduğu, hatta birden fazla soru işaretinin bulunduğu da gözümüze çarpıyor. Dediğimiz gibi yani kimse konuşmasını istiyorlar. Başlıkta da dediğimiz gibi Türkiye uyuyacak diyorlar, Türkiye'yi uyutacağız diyorlar, gürültü yapmayın diyorlar ve bu noktada da gördüğümüz, yani 2023 sürecinde de gördüğümüz bir seçim programı da bir tarafıyla, çok büyük parçasıyla, çünkü Sedat Peker'in anlatacakları vardı, Sedat Peker üzerinden hayata geçirilmiş durumda gibi görünüyor. Şimdi avukatı Ersan Barkın Peker için çıkarılan bir kırmızı bülten olduğunu biliyorduk biz ama bu kırmızı bültenin kapsamının genişletildiğini duyurdu. Barkın şu ifadeleri kullandı. Interpol tarafından sadece savunması alınmak üzere çıkarılan kırmızı bültenin tüm dünyada aranıyor biçiminde kapsamı genişletildi dedi. Belli ki bir şeyler değişiyor. Aslında şöyle de karşılayıcı bir ifade oluyor. Belli ki bir şeyler değişiyor. Belki de bir şeyler de dönüyor. Bu ifadeyi kullanmadı ama yani buna benzeyen bir durum da ortaya çıkıyor ifadelerinden. Emre Olur burada ilginç bir şey söylüyor avukat, Sedat Peker'in avukatı. Emre Olur diyor Peker'in kara kutusu değil diyor. Ersan Barkın Peker'in basın danışmanı olarak bilinen Emre Olur'un tutuklanması ile ilgili şu satırları yazdı Twitter'ında bugün. Akşamüstü saatlerinde Sedat Peker'in yanında işte 7 ay kendi ifadesinde de belirttiği gibi çay servisi yapmış, çay ikramı yapmış, kahve getirmiş. Bu görevlerde bulunmuş. Dolayısıyla bu görevlerde bulunması onu kara kutu falan yapmaz. Sağ kolda yapmaz, basın danışmanı da yapmaz ifadelerini kullandı. Aslında ben Dün itibariyle ya da önceki gün itibariyle işte Emre Olur'un hem emniyetteki ifadeleriyle ilgili hem savcılıkta verdiği ifadelerle ilgili ilginç tespitlerde de bulunmuştum. Bir kere daha anımsatmak isterim. Sanıyorum ki Twitter üzerinden yazılı olarak yaptım bu tespitleri. Şimdi Emre Olur'un bir basın geçmişte yok. Emre Olur aslında çok ilginç bir durum ortada. Beyaz TV'de, yani Melih Gökçek'in sahibi olduğu Beyaz TV'de programlar yapıyor ve bu programların hiçbirini yalanlamıyor Emre Olur. Buralardan çok büyük aslında Sedat Peker bunları anlatmaya başlamadan, Emre Olur da bu konularda ona yardımcı olmaya başlamadan anlattığı ilginç şeyler var. Buralarda manipülasyonlar yapılıyor, işte buralarda gazeteciler tutuklatılıyor filan Beyaz TV üzerinden. Bu arada Emre Olur'un siber polislerle görüşmeleri var. Şimdi burada da çok ilginç bir şüphe ortaya çıkıyor. Emre Olur hangi sıfatla, yani eleman sıfatıyla mı, MİT sorumlusu olarak mı, iktidarla temastayken bu görüşmeleri yapıyor. Buralardan bilgi alışverişinde bulunuyor. Üstelik de Emre Olur bildiğimiz kadarıyla basın yayın mezunu değil ve sadece kariyeri Beyaz TV üzerinde işte dışarıdan program yapmak kaydıyla 2 yıl boyunca süren bir durumu var. Burada da ilginç bir şey, ben sigorta almadım diyor. Yani sigortalı olarak çalışmadım diyor Beyaz TV'de. Bu da hani Beyaz TV'nin hanesine yani o kadar çok şey var ki ama bunu da bir detay olarak yazmak gerekiyor. Sigortası eleman mı çalıştırıyorsunuz meselesi de ortaya çıkıyor. Velhasıl şimdi Sedat Peker'in avukatı Ersan Barkın diyor ki hani sağ kolda değildir, basın danışmanı da değildir, kara kutusu da değildir. Bu hatalar basında sık sık yapıldı diyor. Biz de bunları yaptık. Çünkü bir dönem Emre Olur üzerinden Sedat Peker o paylaşımlarını yapamadığı süreçte tweetlerini atmıştı. Şimdi şuradan devam edelim. Yine tweetlerden devam edelim. Sedat Peker'in avukatının tweetlerinden devam edelim. Son 15 gündür neler oluyor sorusunu soruyor. Buradan bir yere geleceğiz. Buradan ilginç bir yere geleceğiz. Ne oldu diyor. Ülkede ve dünyada ne değişti diyor. Barkın ve kırmızı bülten diyor. Emre Olur'un gözaltına alınması, yaşanan cinayet diyor. Sedat Peker hakkında alınan yakalama kararı, yeniden bu bültenin geniş bir yere yayılması diyor. Benim 17 yıllık avukatlık tarihimde çok da böyle görmediğim ender gelişmeler diyor. Memleket halini yıllardır takip ediyorum. Bunlar bana çok ilginç geliyor diyor ve devam ediyor. Şimdi dosyada diyor 20'den fazla tutuklu varken sadece savunmasını almaktan ibaret kırmızı bültenin tüm tutukluların tahliyesi sonrasında, yani kırmızı bültenin bir daha aktif olduğunu görüyoruz. Interpol tarafından uluslararası yakalamaya dönüşmesi bize bir şey gösteriyor diyor ya da burada bir şüphemiz var diyor. Acaba üst akıl mı devreye girdi diyor. Şimdi buradan başka aslında bu üst akıl meselesinden başka ilginç konulara girmek lazım. Nasıl girmek lazım? Şöyle diyebiliriz aslında, biraz dünya konjonktüründen bakarak söyleyebiliriz. Tüm dünya Erdoğan'ı acaba miadı dolmayan, hala kullanışlı olmaya uygun bir figür olarak mı görüyor siyaseten? Bu iklim mi sürüyor, böyle anlaşmalar mı yapılıyor? Bu soruları sormak gerekiyor. Şimdi buradan başka bir şey daha sormak gerekiyor. Henüz 1,5 yıl önce Türkiye ve Birleşik Arap Emirlikleri adeta deyim yerindeyse, yani o ihvandan gelen, yani ihvan anlaşmazlığından gelen meseleler kapsamında düşman kardeşlerdi. Neydi? Körfez içi anlaşmazlıklar vardı. Onun dışında işte hep kavgaları vardı. Farklı zeminlerdeydiler. Suriye meselelerine farklı bakıyorlardı. Libya meselelerine farklı bakıyorlardı. Ancak ne olduysa Sedat Peker anlatmaya başladıktan sonra bu düşman kardeşlik durumu çok büyük bir dostluğa evrilmeye başladı. Şimdi bugün ne oldu? Bu dostluk kapsamı çerçevesinde birkaç gün öncenin çok önemli bir haberini Reuters yaptı. Reuters'ın haberi şöyleydi. Türk savunma firması Bayraktar bu ay Birleşik Arap Emirlikleri'ne 20 silahlı insansız hava aracı teslim etti ve iki Türk kaynağı eski bölgesel rakipler arasındaki diplomatik yumuşama askeri sözleşmelere de genişledi. Askeri sözleşmelere doğru da genişledi. Daha fazlası da bu saatten sonra satılabilir ifadelerini kullandı. Şimdi burada da ilginç bir nokta var ortada. Burada da ilginç bir durum var. Neden? Peker'in en son Birleşik Arap Emirlikleri'ne Fas'tan geçtiğini, Fas'a da yine bir insansız hava aracı serisi hediye edildiğini biliyoruz. Biz çok ilginç bu noktalar. Gerçekten de hani dış siyasetinde bu anlaşmaların da şüphelendiğimiz şeyler üzerine kurgulanması bize gerçekten tuhaf geliyor. Bu tuhaflık bir yanıyla her zaman tekrar ettiğimiz gibi Peker'in anlattıklarının da çok önemli olduğunu bir kere daha ve tekrar tekrar teyit ediyor. Şimdi geldiğimiz noktada çarpıcı başka şeylerden de söz etmek gerekiyor. Yine Twitter'da yazdığım üzere bugünkü meseleleri biraz açarak devam ettirmek istiyorum ben. Savcı Alim Yaşar meselesi. Ya o kadar enteresan bir şey var ki yani Sedat Peker'e dava açmayan, işte Sedat Peker'i odasına çağıran, akşamüstü kahvesinde ziyarete gelin buradan ifadelerinizi verin diyen, bu ifadeler konusunda sonuç itibariyle takipsizlik veren bir savcıyla karşı karşıyayız. Ve bu savcının da şimdi ters taraftan hem Emre Olur'u tutukladığını hem de Sedat Peker'e çeşitli davalar açtığını görüyoruz. İşte iktidarın aslında ısrarla anlatmak istediğimiz tutumu da buralarda bir yerlerde gözümüzün önünde duruyor. Bunları şimdi kamuoyuna çok daha net, çok daha sık anlatmak durumundayız. Dilimizde tüy bitse bile. Şimdi savcı Alim Yaşar bildiğiniz üzere Emre Olur'u tutukladı. Peker'le ilgili dosyalarda da başından beri Alim Yaşar ismi var. Ancak şunu hatırlayalım. Yani biz çok gerçekten çok balık hafızalı. Hani herkesin böyle olmaya başladı. Biz gazeteciler de böyle olmaya başladık. Toplum da böyle olmaya başladı. Belleğimizi yitirdik. Dolayısıyla bu belleği sürekli birilerinin bir yerlerde hatırlatması gerekiyor. Şimdi Sedat Peker şunu söylemişti Alim Yaşar'la ilgili olarak. Bunu hem videolarında söyledi benim anımsadığım kadarıyla, hem de seri tweetler atarak dile getirdi. Savcı Alim Yaşar dedi, benim iddianamemi yürüttüğü sırada dedi, kendisinin telefonları dinleniyordu dedi. Bunun sebebini de açıkladı. Bir arkadaşım dedi, Şile'deki çok yüksek mal varlığıydı dedi. Yani çoluklara, çocuklara devredilen bir maldan söz ediyoruz. Ayrıca ilginç bir nokta daha vardı. Benimle de irtibatı vardı diyordu Sedat Peker. Zaten biz o irtibatı görüyoruz. O irtibatı nerede görüyoruz? Yani Emre Olur'u tutuklayan savcının Sedat Peker'le irtibatını nerede görüyoruz? Hani diyor ya, bir yandan da çok ilginç bir şey var burada. Gazetecileri soruyor savcı. Yani işte diyor Erk Acarer'le görüştüm mü? X gazeteciyle görüştüm mü? Onunla görüştüm mü? Ne konuştunuz? Bunları soruyor. Ve buralardan irtibatlandırmaya çalışıyor savcı. Fakat şöyle ilginç bir durum var. Savcı kesinlikle Sedat Peker'le irtibatlı zaten. Yani bunu da çok önemli yerlerden anlıyoruz. Zira işte hatırlayın geçmiş dönemde o kanlarınızı içeceğiz muhabbeti, savaş çıkaracağız, iç savaş çağrısı, yani korku imparatorluğu yaratma konusunda Sedat Peker nasıl önemli bir figürdü ve iktidarla ne kadar sıkı fıkı ilişkileri vardı. Tam bu dönemde Sedat Peker Kılıçdaroğlu'nu tehdit ediyor. Ve Kılıçdaroğlu'nu tehdit üzerinden bir iç savaş propagandası yapıyor. İç savaştan söz ediyor. Sonucunda ne oluyor biliyor musunuz? Tekrar etmekte yarar görüyorum. Emre Olur'u tutuklayan Sedat Peker'e sayısız davalar açan, telefonlarının dinlendiği, çünkü önemli yerlerde mal varlıkları edinmesinin izlendiği savcı Sedat Peker'e o günlerde iktidarla çalışırken Kılıçdaroğlu'na yönelik ifadelerden ve iç savaş çağrısında adliyeye çağırıyor. Ve akşamüstü kahvesine çağırıyor. Akşamüstü bir kahve içelim. Bu konuları diyor geniş geniş sohbet ederek değerlendirelim. İfadeyi de böyle alalım diyor. Ve bu sonuç itibariyle bu verilen ifade, bu açılan dosyada takipsizlikle sonuçlanıyor. Ya gerçekten Türkiye hani bu anlatılacak meseleler konusunda, bu olan değişimler konusunda destansı bir yer oluyor. Gün geçtikçe destansı bir yer oluyor ve çelişkilerin çok büyük olaylar üzerine kurulduğu bir hikayeye dönüşüyor artık. Şimdi bakın, savcının marifetleri, savcı bu işler içerisinde şimdi gazetecilere buralardan sopa gösteriyorlar. Ya onunla görüştüm mü, bununla görüştüm mü, bunları soruyor ki savcının marifetlerini bir daha anlatmaya gerek yok. Hem yazıyor hem tekrar tekrar anlatıyorum bunları. Şimdi <clears throat> tüm bunlar değerlendirildiğinde şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Şunu görüyoruz. Türkiye, yani Türkiye'deki iktidar baskıyı belgeler üzerinde ve belgeleyen gazeteciler üzerinden ve anlatıcılar üzerinden Sedat Peker gibi arttırıyor. Çok ilginç bir şey. Demek ki burada çok büyük bir rahatsızlık var. Yani anlatılanlar iktidarı gerçekten çok yıprattı ve bu yıpranmanın üzerine de artık bunlar kesinlikle konuşulmasın, gazeteciler sussun, kamuoyu konuşmasın istiyor. Şimdi bugün tüm bunlar yaşanırken çok ilginç başka bir gelişme daha oldu. Biz sabahın manşetini gördük değil mi bugün? Sabahın manşeti enteresan. YouTube'daki haberleriyle çok dikkat çekiyor Cevheri Güven. Gerçekten de. Şimdi bu konuda da hani her konuda Sezar'ın hakkını Sezar'a vermek lazım ve iki yüzlük meselelerinden uzak durmak lazım. Ben biliyorum ki herkes Cevheri Güven'in videolarını seyrediyor ve Cevheri Güven'in benim eleştirdiğim noktalar da var. O da ayrı bir konudur. Yani o da sonra konuşulur. Bazı kilit noktaların boş kaldığını hissettiğim durumlar oluyor ama Cevheri Güven'in videoları genelde ses getiriyor ve toplum tarafından izleniyor. Bir ana metin alabiliyorsunuz buralardan. Şimdi ne oluyor biliyor musunuz? Sabah gazetesinde manşete taşınıyor Cevheri Güven. Ve Sadece manşete taşınmıyor. Şunu söyleyebiliriz. Pervasızlıkta bir çıta atlanıyor. Ve bunu çoğu kişi görmüyor. Görmek istemiyor. Çünkü hani biz biliyoruz yani Cevheri Güven FETÖ ile ilişkilendiriliyor, cemaatle ilişkilendiriliyor. Olasılık doğrudur. Geçmiş dönemlerde Cevheri Güven'le ilgili bunların tümü anlatılıyor, bazıları belgelendiriliyor. Ama burada haber meselesi çok önemli. Cevheri Güven haber yapıyor ve bu haberler anladığımız kadarıyla da iktidar bunu teyit ediyor. Çünkü Sabah gazetesi aracılığıyla Cevheri Güven tam sayfa manşet yapılıyor ve işte hainin evi diye evini gösteriyorlar adama. Yani bu artık pervasızlığın, hedef göstermenin en üst boyutu gibi görülüyor. Burada bir çıta olduğu kesin. Burada birilerine bir zarar vermek istedikleri kesin. Burada birilerine bir susturma operasyonu çekmeye çalıştıkları kesin ve bu işlerin de tüm bu olan bitenle çok yakından ilgisi var. Aslında haberi hani Sabah gazetesi yapmıyor, istihbarat birimleri yapıyor haberi ve gazeteye veriyorlar. Görmemiz, okuma biçimimiz böyle. Buralardan baktığımızda yine aynı meseleye geliyoruz. Haber AKP'yi çok rahatsız ediyor. Haber bağını ya da akışını koparmak istiyorlar. Haberle de gazetecileri korkutmak istiyorlar. Ama burada başka bir şey daha oluyor. Alandaki faaliyetlere de eskisinden daha toleranslı, daha az toleranslı bir biçimde şiddet eğilimi gösteriyor AKP iktidarı. Ne oldu? Dün oldu yine. Sol Parti yöneticisi Alper Taş, Cumartesi anneleri eyleminde göstere göstere darp edildi ve gözaltına alındı. Şimdi olanlara bakıp şöyle yumuşatmak mümkün ama tam gerçeği karşılamıyor. Polis böyle davranmamalı, işte Türk polisine yakışmıyor gibi söylemler bana biraz şey geliyor. Buralardan gerçeği kaçırmak, gerçeği ıskalamak gibi geliyor. Biraz da toz pembe bir tablo gibi geliyor. Çünkü AKP polisi tam bunu yapmak ve istendiğinde rejim bütünlüğünü sağlamak için özel olarak yetiştirildi. Yani kolluğun gözündeki nefret bana göre münferit değil. Münferit olması çok eski zamanlardan bu yana bir partizanlığa evrilmiş durumda, bir AKP perspektifini gösteriyor o bakışlar.
Üst üste gelenler konusunda elbette endişeli olmak gerekiyor. Çünkü AKP iktidarının vites arttırdığını görüyoruz. Ve vites arttırmakta da kararlı olduğunu görüyoruz. Herkes sussun diyor AKP iktidarı. Hiç kimse konuşmasın. Biz yalanlarla Türkiye'yi yönetmeye devam edelim. Çünkü çok büyük bir oranda sıkıştık. Çok kötü durumdayız ve Türkiye'yi bu nedenle de komaya sokmaya, uyutmaya niyetliyiz diyorlar. O yüzden son 24 saatin birbiriyle çok yakından bağlantılı olduğunu, yeni bir kumpas planının masaya yatırılma biçimi olduğunu buralardan seziyorum. Kim konuşuyorsa bir biçimde susturulmak isteniyor. Özellikle bir süre kimse konuşmamalı deniyor. Bu sürenin ne olduğunu biliyorsunuz. Bu süre seçime endeksli bir süre. Bu olanların çok önemli bir başka nedeni de var arka planda. AKP oyları yerlerde sürünüyor. İşte tüm çatlak ya da etkili sesleri susturmakta buralardan önem kazanıyor. Şimdi tüm bunlardan sonra hani iyimser bir tablo ortaya çıkarmak, ne anlattık Emre Olur'un ifadeleri konusunda şüphemizin, tereddütlerimizin olduğunu anlattık. Farklı ofislerden polislerin, Süleyman Soylu'ya yakın Ankara polislerinin başından beri sürece müdahil olduğunu anlattık. Buralardan sanki hani dilim varmıyor söylemeye ama AKP'nin pratiğini bildiğimiz için de bu ifadeleri de kullanmak isterim. Bir gizli tanık metaforu yaratmak istendiğinde okumak çok zor değil ne yazık ki. Bunun AKP açısından baktığımızda bir anlamı, bir yüklenmiş program var. İşte mümkün olduğunca bu programı AKP'nin bu çelişkili, bu ikiyüzlü, bu geçmişi kendiyle beraber suç işleyenleri evliya gibi gösterirken bugün suçlu gibi göstermesini bir türlü sindiremiyoruz. Türkiye'nin de bunu sindiremeyeceğini düşünüyoruz. Bu nedenle de anlatmaya devam ediyoruz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. İyi akşamlar diliyorum.